Size merhaba kediciklerim. Bugün annem avatarımı yapıyor. İlk çıplak avatar yapalım şunu. Heh. İlk saç seç anneciğim.
Hmm, Bakayım modellere.
Bir dakika.
Hmm,
Aşağıda indirebilirsin.
çok güzelmiş.
Bu mu? Bu bedava.
Hı hı.
Neyse. Ay çıkmıyor.
Ama bakalım yakıştı mı?
Ay çıkmıyor ki, bir dakika. Evet. Saçta kalmıştık. Bu böyle gözüküyor anne.
Pek beğenmedim.
Sen en son sanırım şunu beğenmiştin.
Evet.
Tamam. O zaman ay heh. Buradan bunu alacak mısın?
Yok, almayacağım.
Tamam. Dardan bunu beğenmezsin zaten. Bu böyle bir şey. Beğenmezsin. Gel hadi.
İnternet yavaş galiba.
Dur bir dakika, şunu yapayım. Heh, oldu. Şimdi bunu alacak mısın?
Ne o?
Böyle ellik işte, böyle bir şey.
Hı, olur.
Tamam. O zaman şöyle heh. Üst. Anne buradakileri beğenmezsen takım da alabilirsin. Şu yerden. Böyle.
Siyah nasıl?
Bu mu?
Hı hı. Güzelmiş bu.
Bu mu?
Hı hı.
Peki. Tamam.
Hmm, şu nasıl?
Bu mu?
Alt.
Şaş bu mu?
Pembe, pembe. Hı hı hı.
Bu mu? Ha. Bu tak bu mu?
Evet, bu güzel. Hı hı.
Peki, tamam. Ay ha. Aksesuara geçelim. Buradan bir şey istiyor musun? Almaya da bilirsin.
Şu kulaklığa bakalım.
Ay telefon çalıyor anne.
Evet.
Bu böyle. Anne.
Olmasın. Çok kalabalık oldu.
Ben. Evet. Anne bak yüzlerden buradan bir şey beğendin mi?
Şu.
Bu mu?
Hı hı.
Ay gelmiyor yine, dur şey yap.
Hı, geldi.
Ha geldim. Ay. Geçeyim avatara. Anne şuradaki alt şeyi çıkaracağım ben, merak etme. Şu alttaki şeyi çıkaracağım, dur.
Hı.
Bir dakika.
Hı. Bu değil mi? Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Yani şey, diğerlerinde yok, o yüzden böyle bir kanat var. Biraz kalabalık. Ay.
Kanat istemiyorum.
Ön taraftan şöyle bir mont var şöyle. Dur. Heh, böyle bir mont var.
Güzel.
Alacak mısın?
Hı hı.
Şunlardan da bir şey mi? Buradan bir şey var mı? Vardı herhalde. Buradan şöyle bir şey var.
Hı hı. Kanat istemiyorum.
Böyle bir şey var.
Hı hı.
Bu biraz bol geliyor buna.
Evet, o olmadı.
Bir de böyle çubuk kraker mi?
Yok.
Dur bir de animasyon seçelim şuradan. Sen burada resimleri var. Yoksa bu böyle dans ediyor. Sadece fotoğrafları var böyle dansların. Yoksa dans ediyor mesela. Böyle var.
Bunları yapmaya gerek var mı?
Yani videoyu öyle bitireceğiz.
Hmm.
Dans yaparak. Böyle bir şey var.
Tamam, bu olsun.
Tamam, o zaman videoyu bitirelim. Evet kediciklerim, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.